Ve meşhur voleybolcu Derya ile sonunda buluşuyoruz. Tabii ki öyle kafede falan değil. Büyükçekmece Adliyesi'nde. Duruşmada. Ay, ilk defa Dilek İmamoğlu da nasıl bir merakla takip edecektir ya. Ne diyeceğim? Voleybolcu Derya ne diyecek diye merak eder mi? Ya da ben ne diyeceğim diye. Üf, salı sabahı Büyükçekmece Adliyesi'nde tatlı bir kıyamet var. Efendim gelelim fasulyenin faydalarına. Öyle denirmiş değil mi eskiden? İkinci kadınlar için erkekler ben şimdi benim fasulyenin yanına gidiyorum diye konuşurmuş. İşte benim de mahkemede fasulye konusuyla ilgili çok sorularım olacak ama benimkiler biraz gaz yapacak sorular. Anladınız siz. Nihayet hepsini yüz yüze sorma imkanım da olacak. Diyeceksiniz ki Derya'nın kendisi gelmez ki belki duruşmaya. Aa, niye gelmesin ayol? Benim anlamak başım dik diyordu ya. Ayrıca orası kavga yeri değil ki. Haklı olan gelir, derdini anlatır, ben de anlatırım. Cevaplarımı, cevaplarımızı da veririz. Değil mi? Ama ille de olay aramayalım yani. Derya anladığım kadarıyla öyle geniş fikirli bir kız. Belki orada sıramızı beklerken dostane muhabbetler de olur. Mesela ne bileyim e, belki Dilek İmamoğlu'nu çekiştiririz. O bana o kadın yani Dilek hala o köşk gibi evde mi oturuyor diye sorar. Ben de bildiklerimi anlatırım. İşte öyle kaynatırız biraz. Eko da Silivri'de tırnaklarını çıt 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 yiyecektir. Onu da unutmayalım. Salı sabahı Büyükçekmece'de şenlik var anlayacağınız. Merak etmeyin, ne olup bittiyse salı akşamı hepsini anlatırım size. Nasıl olsa diğer mecralar işine gelmeyen böyle skandallarda bir anda iyi aile çocuğu, pardon iyi gazeteci çocuğunu oynuyorlar. Ekrem İmamoğlu'na sıkıntı verecek bir konu oldu mu? Hangi taraftan olursa olsun körebeyi oynayan çok. Bir de kılıfları var. Biz özel hayata girmiyoruz diye. Arkadaş bu özel hayat falan değil. Ortada dönen bir takım paralar var. Yani şu malum alışverişler, evler, arabalar. Yok ama onlar mesela rahmetli Deniz Baykal oldu mu, Mustafa Sarıgül oldu mu ya da AK Parti'den birisinin ikinci bir eşi olduğu ortaya çıkmıştı falan ya. O zamanlarda aslan kesiliyorlar. Ancak Eko oldu mu özel hayat kılıfını takıyorlar. Ya bu Eko nasıl bu kadar sızdı basının içine? Ne zaman yaptı bunları? Bilen var mı? Ha bu arada özel hayat, özel hayat, magazin falan sizin yapabileceğiniz işler değil. Magazin işini geçmişi temiz olanlar yapabilir. Sizin gibi kirli çarşafları ortaya çıkacak olanlar değil. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.